Son dakika. C H P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu, adaylıktan çekilen Muharrem İnce'ye çağrıda bulundu. Kılıçdaroğlu, benim çağrım hala geçerli. Eski kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakalım artık. Sayın İnce'yi Türkiye'nin sofrasına bekliyoruz. Buyursun lütfen gelsin, dedi. Türkiye'nin kilitlendiği on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerine üç gün kalırken, siyaset arenası alev aldı. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, son kırk beş günde gördüklerini kırk beş senede görmediğini ifade ederek Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, İnce'nin adaylıktan çekilmesinin ardından sosyal medyadan bir paylaşımda bulunarak Memleket Partisi liderine çağrıda bulundu. Paylaşımında Kılıçdaroğlu, benim çağrım hala geçerli. Eski kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakalım artık. Sayın İnce'yi Türkiye'nin sofrasına bekliyoruz. Buyursun lütfen gelsin, dedi. Kılıçdaroğlu, paylaşımına ünlü şarkıcı Barış Manço'nun Halil İbrahim Sofrası şarkısını iliştirdi. Öte yandan kaset iddiaları sonrası Muharrem İnce ile bir görüşme gerçekleştirdiğini belirten Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu, dün yaptığı açıklamada şunları söylemişti: bunu yapanlar operasyoncudur, şantajcıdır, montajcı pisliklerdir. Bunları siyasetten de toplumdan da söküp atmak gerekir. Çünkü bunlar yabancı istihbaratçıların eline düşmüş zavallı kimselerdir. Buradan net söylemek istiyorum ki Halil İbrahim soframız ona hep açıktır. Gelmek istiyorsa otursun soframıza, değişimi birlikte getirelim. Bu pislikleri birlikte temizleyelim siyasetin içinden, ifadelerini kullanmıştı.